Çaktırma geliyor.
Gel.
<laughs> Gül gül.
Gülürüm.
<laughs> İşte böyle havalarda zaten.
Ya.
<laughs> Geldi.
Geldi. Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl?
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Çağatay Ulusoy'dan yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. En son Kanal D'de yayınlanan Eşref, e, Eşref Rüya dizisinde Demet Özdemir ile başrolü paylaşan Çağatay Ulusoy'un setten eğlenceli videosunun karelerini sizler için bir araya topladım. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalımda yenilikleri paylaşıyorum. Güncel haberler için takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.